Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izinde yürümek. Sende insan ve toplum, sende temel ve bina. Ne getirdin, götürdün, bildirdinse amenna. Anlamak yok çocuğum, anlar gibi olmak var. Akıl için son tavır, saçlarını yolmak var diyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun yoluna mutlak ve mücerret bir akılla gidemezsiniz. Evvela teslim olacaksınız, teslim olduktan sonra Gazali olacaksınız. Dev, zirve olacaksınız. Hani o Gazali'yi eleştiriyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam'a ittiba ve temessükünden dolayı. Düşünceyi öldürdü, katletti diye onu tenkit ediyorlar, naklediyorlar. Peki kardeşlerim, bizim okulda bir kelamcı vardı. Konuşurdu. Mevakifte şöyle, makasitte böyle diye yalan söylerdi. Avrupa'da doktora yapmış geldi. Mevakif nerede, o nerede? Onu anlayabilmek ilmi bir ahlak ister, ehliyet ister, liyakat ister. Taftazaniye, Seyyid Şerif'e muhatap olabilmek, evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilim ve fikir dünyasını soluklamak gerek yani. Ondan mahrum olan sadece batıya mahkum olur. Efendimiz Aleyhisselam'dan nasipdar olamaz. Dedi ki eğer ben Gazali'nin, Razi'nin yaşadığı dönemde olsaydım beni idam ederlerdi, yok ederlerdi. Dedim ki hayır. Eğer batıda yaşasaydın seni Engizisyon'a gönderirler, oraya sevk ederler. Gazali'nin ve Razi'nin olduğu dönemde olsaydın seni onun talebeleriyle etkisiz hale getirirlerdi. İmam Gazali Hazretleri'nin vasiti var, vecizi var, basiti var. Bunlar furu fıkha dair eserleri. Peki onların içinde bu filozofları idam edin diye bir fetva var mı kardeşlerim? Yok. Onlar İmam Gazali idam fermanıyla değil, idam fetvasıyla değil, makasıdıyla, sonra tehafutuyla düşünce kabristanlığına gönderdi. Eğer nebbaşlığa niyetiniz varsa buyurun çıkarın, sonra İsa gibi bir gücünüz varsa onlara hayat verin. Bu musabaka bitti kardeşlerim. Ehl-i sünnetle ötekilerin musabakası bitti. Yok artık mutezile, yok artık meşşailer. Varsa gücünüz yeni illetler, yeni gerekçelerle ehl-i sünnetin karşısına geleceksiniz. Büyük Doğu'nun karşısına nebbaşlar çıkamaz. Ehl-i sünnetin karşısına nebbaşlıkla çıkılamaz. Varsa ilmi dirayetiniz, fikri derinliğiniz, estetik anlayışınız, o zaman buyurun. Meydanlar ortada. Ehl-i sünnet Ebu Hanife zindanda kırbaç yedi şu kadar. İmam Malik mükrehin talakı vaki diye, vakidir dedi diye, o fetvayı verdi diye vura vura omuzlarını çıkardılar. Abdest tutamıyor ama o halde dövdüler. Neden? Kullu ahadin yu'khadu kavluhu ve yutrak illa sahibi hadel kabri diyor. İnsanların sözünü alırsınız ya da reddedersiniz. Ama şu kabrin sahibi var ya, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onun sözünü alıp almama noktasında muhayyer değilsin. İmam Şafii yeni şeyler söyleyelim diyorlar. Sen de söyle. Yani ben sana Peygamber aleyhissalatu vesselamın şu husustaki hadislerini so- sormuyorum. Sen ne diyorsun? Ne diyor? Sen beni kilisede beline zünnar bağlayan bir papaz mı zannediyorsun? Allah Resulü konuşuyorsa, Cenab-ı Hak Kur'an'ı beyan yetkisini ona verdiyse, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne geçmek, ben onu sonra imanımla, irfanımla nasıl izah edebilirim?